Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte bir tasarım çekiliş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu tasarım çekiliş videosunda ne yapacağız? Size bir kurallar vereceğim böyle birkaç tane. Onları yerine getirdikten sonra nickinizi atıyorsunuz yorum olarak videonun altına, yorum kısmına. Ben oradan alıyorum nickinizi, yapıyorum. Bugün salı, yarın akşam yani çarşamba akşamı 20.04.2016 yani yarın işte çarşamba akşamı bitiyor arkadaşlar çekiliş. Kaçırmayın arkadaşlar bu fırsatı. Bir daha ne zaman yaparım bilmiyorum. Çünkü bayağı bir geliştim neredeyse tasarımlarda. Güzel fotoğraflar var aklımda. Yapacağım yani. İlk kural arkadaşlar, tasarımda yapacağım olan nick uzun olmasın yani. En fazla 5 harften oluşsun. Onun dışında arkadaşlar sadece yazı yapmıyorum. Eğer logo isteyen varsa logoyla da yapabiliriz. Ama kendi logosunu versin. Ben de şu an size verecek logo yok yani. Elimde yok yani. Olsa veririm. Template videosu atmıştım zaten. Oradan beğenirsiniz, alırsınız. Neyse kurallara geçelim arkadaşlar. Kanala 5 tane abone getiriyorsunuz. Ekstradan kendiniz de abone oluyorsunuz. Facebook'ta herkese açık bir şekilde çekiliş videosunu paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Videoya like atıyorsunuz. Yorum olarak da bu yaptıklarınızın kanıtı olarak abone olduğunuzu, paylaştığınızı videoyu falan filan işte ekran görüntüsü olarak atıyorsunuz yoruma. Ekran görüntüsünü atarken de tasarımda kullanacağınız nick'i yazıyorsunuz. Ve ben o nick'le size güzel bir tasarım yapmaya çalışacağım. Böyle arkadaşlar işte. Dediklerimi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.